Herkese yeni bir videodan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız merhaba, ben Eda, hoş geldiniz. Bugün yeni bir gün. Ee, yüzümde bu arada makyaj vardı. Onu böyle bir sıcak bastı, bir yüzümü yıkadım suyla sadece. O yüzden bir, bir kısmı aktı, bir kısmı gitti. Saçma sapan bir garip bir makyajdayım şu an. Bugün, bugün biraz işimiz var dostlar. Çok uzun zamandır ertelediğim ev işimi halletmem lazım artık. O da yazlık kışlık değiştirme. Geçen hafta hava buz gibiydi ve çok zorlandım. Bu hafta biraz daha sıcaktı. Ama haftaya tekrar soğuk havalar artık bence kesin bir şekilde başlıyor Ekim'de gelmesiyle. O yüzden benim artık yazlık ve kışlıklarımı değiştirmem gerekiyor. Bunu yaparken bir yandan da kıyafetlerimi ayıklamam lazım. Dolabım resmen yani fışkırıyor kıyafetten. Yani her şey birbirine girdi şu an dolabımda. Biraz da elimdeki iyi durumda olan kıyafetlerimi de satmak istiyorum dolap üzerinden. Bunu iki bin on dokuzdan beri yaptığımı biliyorsunuz zaten. Sadece uzun bir süredir yapmıyordum, bir senedir falan. Şimdi tekrar ona girmek istiyorum. Çünkü hani çok kullanmadığım, iyi durumda olan kıyafetim var. Hani genelde bir kısmını veriyorum zaten ihtiyacı olanlara. Bir kısmını satıyorum. Şimdi de bugün bu işe girişmem lazım. Hani tüm bu hurçlarımı indirip değiş tokuşları yapıp kıyafetlerin fotoğraflarını falan da yükleyip dolaba koymam lazım artık. Bunu çok erteledim. Yetti. Şimdi o yüzden hemen hurçlarımı indirelim. Daha sonra tüm kıyafetlerimi böyle odama sereceğim ve ayıklama işine gireceğim. Bu arada bu hurçların markası Ikea, eğer merak ederseniz. Annem ben Erasmus'tayken almış. İnanılmaz kullanışlılar. Çok büyükler ve çok hafif e, kendi hurçları ve böyle tutma yeri falan da var. Biz bayağı memnunuz. Ikea'ya bakabilirsiniz bu hurçlar için. Onu da söylemek istedim.
Evet, şu an bu şekil. Yani daha hepsini de çıkarmadım e, dolabımdaki. Bunlar da kışlıklarım. Böyle bir de şu tarafta da bir şeyler var. Şimdiden strese girmiş vaziyetteyim. Bunların hepsini nasıl ayıklayacağım ve toplayacağım bilmiyorum. Bayağı bir pantolon satacağımı söyleyebilirim ama gerçekten çok gereksiz fazla pantolonum var. Hani inanılmaz yer kaplıyorlar, ağırlar. Yani bence artık ayıklamam lazım onları. Şimdi birazcık bu kısımlarla başlayacağım. Daha sonra tekrar döneceğim buraya. Yani şu, aslında çok da bir şey kalmadı. Bunların hepsini indirdim. Bu taraftakileri ne yapacağımı bilmiyorum henüz. Çünkü gömleklerimi hala kışında kullanabilirim hani. Şurada montlar var. Montlardan da bir şeyler ayıklayacağım. Mesela şunu vereceğim kesin. Yani çok güzel bir mont. Trendyol'un kendi markasının montu. Ama sadece üç kere falan giydim yani. Bir tık dar geliyor bana. Mesela bunu vereceğim. Ve daha da var yani. O yüzden dolap hesabıma kesin bakın diyorum. Zor bir işlem beni bekliyor.
Evet dostlar, hala bu kısım duruyor. Burada böyle kazak, hırka falan var. Onları kaldıracağım. Şu etek de yazlığa girecek. Onun dışında bu üç hurçum şu an boşta kaldı. Çünkü yazlıkların hepsi bir tane sığdı. Burada satılacaklar var. Bunların hepsinin fotoğrafını çekip yükleyip katlayıp hurca kaldırmam lazım. Bununla galiba akşam uğraşacağım. Çok fazla şey var. Merak etmeyin, uygun fiyattan satacağım. Yani şu ekonomide. Ve gerçekten giydiklerim yani hani mesela şunu bir kere giydim. Bir videomda giydim hatta. Ondan sonra rengini kendime yakıştırmamaya başlayıp giymeyi bıraktım. Daha sonra bunu da iki kere giydim. Bu bir Trendyol'un takımı. Yani bu hırkayı bir iki kere giydim. İçindekini bir kere giydim. Sonra yine rengini <laughs> yakıştırmayıp bıraktım. Gibi gibi böyle bakarsınız. Şu kısmı da kaldırmam gerekiyor hala. Şu an bu haldeyim açıkçası. Birazcık ara vereceğim. Saat beş oldu çünkü. Böyle. Evet dostlarım, sonunda tüm iş bitti. Sizlere e, dolabımın son halini de göstereceğim. Tüm ürünleri de dolap uygulamasına yükledim. Hatta bir tane pantolon satılmış bile on dakika içinde. Çok şaşırdım. Daha Instagram'dan bile duyurmamıştım çünkü. E, yaklaşık bir otuz beş ürün falan koydum. Şu an hepsi hurcun içinde yeni sahiplerine gitmeyi bekliyor. E, çok heyecanlıyım. Ve hepsine de not yazacağım. Eğer dolaptan daha önce benden bir ürün aldıysanız biliyorsunuzdur ki minik notlar hazırlamayı çok severim. Onları hazırlayacağım. Tabii yani sipariş geldikçe hazırlayacağım onu. Bu şekilde şimdi size dolabı göster- gösterdikten sonra kahve yapacağım kendime.
İnanılmaz canım istiyor şu an. Yemek yedim. Gördünüz zaten. Yemek çok güzeldi. Pesto soslu tavuk ve pilav. Çok güzeldi. Şimdi kahve içeceğim. Daha sonra ne yapacağım henüz bilmiyorum. Bu yüzümdeki şu saçma salak rimeli çıkarsam güzel olur. Ayın malum döneminde olduğum için de her yerimi yine sivilce kapladı. Biliyorum bunu söylememi sevmiyorsunuz videolarımda. Ben de söylemeyi sevmiyorum ama benim hani şimdi kameram burada ve burada bir ekran var. Ben burada kendimi görüyorum ve orada ben kendimi gördükçe bir söyleme gereği duyuyorum bu sivilcelerimden dolayı. Her neyse, kameranın şarjı bitiyor. Bir onu e, şarj edeyim. Sonra sizlere dolabı göstereyim. Saat şu anda dokuz. Ben de kahvemi yaptım. Normalde bu akşam ders çalışacaktım. Kendimi o şekilde planlamıştım. Ama yarın sabahki dersim iptal olmuş. Hocamız hasta olmuş ne yazık ki. O yüzden ders yok. Yani benim de yarın sadece sabah dersim vardı. Direkt okulum iptal oldu yarın. O yüzden yarın direkt edit yapmaya ve ders çalışmaya ayırdım şu an kafamda. O yüzden şu an çok da ders çalışmam gerekmiyor yani. Ee, şimdi Felekten Bir Gece üçü izleyeceğim. Ben bu seriyi hiç izlememiştim daha önce. Herhalde dünyada izlemeyen tek insan bendim bu seriyi yani. Geçtiğimiz pazar günü e, izlemeye başladım. Bir filmini öyle izledim. Ondan sonra başka bir filmde geçen gün falan izledim. Şimdi üçüncü filmini izleyeceğim. İnanılmaz komik. Zaten büyük ihtimal hepiniz izledi yani. Ama ben ilk defa izliyorum. O yüzden e, çok sevdim. Üçüncü filmi izlemek için de heyecanlıyım. Onu izleyeceğim. Daha sonra da neler yaparız bilmiyorum. Zaten film iki saat. Yani bir saat kırk dakika. Yani on biri bulur bitince. Böyle. Hazırsak izleyelim. Sizi de şöyle şuraya koyabilirim.
Evet dostlarım, şu anda videonun editini bitirdim. Ee, bugün ertesi gündeyiz. Deren ile buluştuk. Çalışma date yapıyoruz. Oh, kolumu vurdum. Editi bitirdim. Az sonra ders çalışmaya başlayacağım. Videoda zaten size söylüyorum yarın böyle verimli bir gün olacak diye. Aslında bugün de vloglamayı düşünüyordum. Sonra ne olduğunu da bilmiyorum. Vloglamaktan vazgeçtim. Çünkü sabah biraz acelem vardı.
Beni görünce heyecanlandığı için vloglamayı unuttum.
<laughs> Dolapta sattığım ürünleri kargoya verdim bugün. Çok heyecanlıyım. Umarım güzel olur. Dolap hesabımın linkini aşağıya bırakırım bu arada bakmak isterseniz. Çünkü hala satılmayan ürünler var. Dikkatinizi çeken bir şey varsa videoda bakabilirsiniz. Bu şekilde size bir bay bay demeye geldim kısaca. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu video ev vlog oldu aslında. Yani tüm sıkıcı ev işlerini yaptığım bir e, video oldu. Ama belki sizin de kaçtığınız ev sorumluluklarınız varsa size de bir motivasyon olur ve yaparsınız yapacağınız her neyse. Böyle. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın. Bu arada ben kışlıkları çıkardım. Yaz geldi tekrar sanki. Yani bugün o kadar sıcak ki. Şu anda yani videoda böyle bir hoş olsun diye gömleğimi giydim. Yoksa askılıylaydım. O derece sıcak. Doğru kararlar. <laughs> Bir şey demek ister misin?
Hava çok sıcak. Umarım soğur bir an önce.
Evet ya. Ekim'e geldik hala sıcak ama. Neyse.
Niye askılı giyiyoruz şu an bilmiyorum.
Böyle ışık daha güzelmiş. Keşke böyle çekseymişim. Da neyse.
Yok.
Bye bye.